Yakala yakala tut. Oley. Tut.
Çamaşır makinesi durdu. Çıkarıp asayım mı perdeleri?
Sen çıkar, ben camı sildikten sonra asarım.
Tamam.
Hey, bize bakan yok mu?
Ben bakarım.
Sen geldin ya, temizliğe girişti. Hep gösteriş, hep gösteriş.
Efendim.
Çaylarımız bitti.
Hemen tazeliyorum.
Zahmet olacak.
Rica ederim.
Bilmiyorsun değil mi kardeşinin yediği naneyi?
Biliyorum ayol, söyledin ya. Dost hayatı yaşamaya başlamış dedin.
Aman yaşlılık işte, unutuyorum.
Gencecik kız, yazık etmiş kendine.
Sen kalk, eski kocanın metresi ol. Olacak şey mi? Ay alışmışlar bunlar anacığım yuva yıkmaya. Kardeşi bununkini, bu adamınkini. Ay yazık, öbür kadının çocuğu da var.
Yuva yıkanın yuvası olmaz bir kere.
Ne biçim aileye düştük anla. Hangi birini tutsan elinde kalıyor.
Sus sus, duymasın seninki, üzülür.
Aman umurundaydı sanki. Bunlar ailecek böyle 2-3 gün üzülmüş numarası yaparlar. Sonra gelsin danslar, tangolar. Tahsin, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba oğlum.
Fikret nerede?
Ne bileyim ben, bir çay vermesin diye yok oldu ortalıkta.
Fikret? Ne oldu yine?
Hiç.
Ne dedi de ağlattı seni?
Hiç.
Leyla'yı mı konuşuyor hala? Yetti ama.
Kimseden hesap soracak halim yok. Yalan yanlış bir şey söylemiyor ki. Olup biteni anlatıyor. Ona konuşma fırsatını biz veriyoruz ne yazık ki.
İnsanın ailesinden utanması çok kötü bir duygu. Çok ağır. Çok kırıcı.
Masayı açtım. Başka bir şey var mı?
İyi. Sen çayları götür. Ben börekleri getiriyorum.
Tamam.
Bursa'da son derece güzel bir havada.
Dur babaanne dur. Çizgi filmi geçtin.
Ay doyamadınız çizgi filme.
Ya aç lütfen.
Açmıyorum işte.
Ne olur.
Mızmızlanma. Ben bunu istiyorum işte o kadar.
Kumandayı ver.
Git başımdan. Tahsin bir şey söyle şu çocuğuna. Rahat vermedi canım aa.
Caner, gel canım sofraya. Hadi siz de.
Ver ne olur babaanne ver. Babaanne.
Hah, hadi al bakalım şimdi.
Ya.
Caner lütfen, başım ağrıyor.
Aa!
Oh işte.
Seni terbiyesiz, seni terbiyesiz, seni.
Caner! Lütfen dedim sana. Lütfen! Lütfen!
Fikret! Ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Anneme kızıp sinirini çocuklardan çıkarma Fikret.
Kimseye kızdım yok. Rahat bırak beni. Üstüme gelme Tahsin. Sinirlerim çok bozuk.
Yeter artık, olmuyor böyle, topla kendini.
Sus. Başım almıyor. Lütfen sus.
Caner, al çocuğum. Aç, seyret ne seyretmek istiyorsa. Caner.